Geldik. <laughs> Akşam akşam böyle karanlık işte burası. Bagajımı verdim. Gidiyoruz. İstanbul ya. Ailem ya. Koşup koşup gidesim geliyor. Şimdi büyük ihtimal fena bir sıra var. Çünkü Paskalya Bayramı diye herkes bir yerlere gidiyor. Bu havalimanını ilk defa bu kadar büyük dolu gördüm. Ve otobüste uyuduğum için şu an şeyim. Bayağı böyle enerjiyim. Mutluyum. Oo, sıra. Çok fena. Gate'de bekliyoruz. Gate'de bekliyoruz. Çantamla. Yine yanlış yere bakıyorum kameraya. Anneme aldığım çikolatalara yetmedi. Bu kadar çikolata aldım. Şu an saat 8.30. Yani oha, 9.40'da daha bir sürü zamanım var. Ama şeyde sıra olur diye, pasaportta sıra olur diye korkumdan erken geliyorum böyle.
On to jest, to on zawsze to jest.
Şu an kendimi undercover mission'da gibi hissediyorum. Buraya ne yapmışlar lan? Suyunu çektirmişler buranın. <laughs> Şok oldum şu an. Yaz gelmiş buraya arkadaşlar. Çok iyi hava. Montu falan attım eve. Şimdi ilk kurbanımız kardeşim. Gideceğim onun yanına. Okul çıkışına. Diyeceğim ki kapıdayım. <laughs> Bir de çiğ köfte yeriz beraber. Of, çok özledim çiğ köfteyi. Açım bir tık. Bir de her yer tanıdık dolu. Beyza'nın doğum gününü kutlayacağım. Sürpriz yapacaktım. Beyza'nın annesiyle böyle elimde valiz şeyden indim. Göz göze geldik. <laughs> Ondan sonra aa Fadime senin burada ne işin var dedi. Dedim Allah kahretmesin, yakalandık. Burada çok tanıdık var. Hemen tanıdık şey oluyoruz. Evet. Kardeşimi okuldan aldım. En son okuldan alacağım diye video çekmiştim.
Boru geldi. <laughs> Boru aldım. Kalpli malpli. Beni çok seviyor sanırım. Bandı kötüymüş ama.
Ya. Ne oldu lan?
Elim kesik de ısırdım geçen gün.
Ha.
Kestim onu daha çok. Peçete gelir mi? İstemeden elimi kestim.
Allah'ım ya.
El kesildi. El vakası. Hareket çekmiyorum. <laughs> El vakası. Yara bandı versene ya şunu hızlıca. Yani tahmin ediyorum ki mousepad. Onların paketlemesi çünkü böyle oluyor. Ama olmaya da bilir. Ama öyle sanırım.
Abi.
Evet, o parmağım yamuk olduğu için çok bir şey olmuyor. Demiştim ama yamuk olduğu için. Berbat bir bantlama. Biraz sıkı bantladı.
<laughs>
Kangren olacak elim.
Ne diyorsun ya?
Efendim? <laughs> Şey duyamadım, sesin gelmiyor. <laughs> Şuradan çek. Ben çekmiyorum. Güzel. <laughs> Boyutu küçükmüş.
Medium aldım. Çok da büyük almadım yani. Dur ben açayım mı? Tamam.
Ben de ondan korkuyorum kanka, tırnağım kırılır diye. Maalesef kocaman tırnaklarım olduğu için tabii ki dalga geçiyorum. <laughs> Tamam eyvallah.
<laughs> Asla açılmasın diye yapmışlar herhalde.
Bu ne lan? <laughs> Şey bunu açmaya çalışıyor şimdi.
O ne?
Hiçbir bok değil. Pardon.
<laughs>
Yeşil mi aldın?
Yo, ama ben yeşil olduğuna şok oldum şu anda işte.
Kanka çok küçük ve kalın.
Altı öyleymiş.
Benimki daha büyük normalde.
Abi böyle bir şey çıktı, bir sürü para verdim.
Bu nasıl kanka?
Çok affedersiniz. Bir sürü para verdim. Böyle bir şey çıkacağını bilmiyordum.
Kaygan da değil. Bir garip bir şey. Belki ben alışık olmadığım içindir.
Kenarları şeyli vardı. Keşke onu alsaydım.
Onu aldım demiştim.
Onu aldım sanıyordum. İşte onu almamışım.
Kanka üzerinde gösteriyor hangisi olduğunu.
Ya işte şurasını böyle şey sandım.
Kanka hayır ama şuraya bakınca görüyorsun gayet şunlar şey yani. Gerçi göremiyorum. Sünger bayağı.
Ya işte anlamadım orada.
Neyse sağ ol kanka.
<laughs>
Yani güzel. Şöyle birazcık güneşe tutayım. Heh. Ben bunu da birazcık mouse'u zor kaydırırım bu arada. Birazcık kumaşımsı. Öyle. Çok yorum yapamadım, yenisi geldi.
Evet. İkinci hediye.
Bunları kim paketliyor ya? Sen paketledin gerçekten.
Evet. Kanka hediye paketi diye bir şey olmadığı için mecburen böyle bir şey alıp şey yapmak zorunda kaldım. Bantları da çok kötüydü.
<laughs> Kanka az önce
Kanka hiçbir şeyin kalitesi yok ya.
mouse mu aldın? Ne aldın kanka? Bir ekipman almış. Yine bir ekipman. Nasıl bildim ama niye mouse aldın anlamadım.
Ya masum bir şey dedin. Hatırlamıyorum. Dedim mouse da alayım.
Kanka tek
Ve bu benimkinin aynısı parlıyor şey ledli.
kelime mouse dedim ve mouse almış.
<laughs>
Kanka gerek yoktu ama neyse.
Kanka bitti mi? Bitmedi.
O kanka şey kulaklık geliyor.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Tek tek set yapıyor mouse, mousepad. Paketlemeyi göstermek istiyorum.
Ya biliyorlar onlar. Ben onlarla beraber paketledim.
Ha pardon.
Karıştırmayın.
Topçuk yapmış bana sağ olsun. Yumuşak kıyafet diye yorumladım.
Anlıyor bu her şeyi. <laughs> Bu her şeyi anlıyor.
Aa.
Ne? Aa. Ha evet.
Bakın
Onları unutmuşum. <laughs> Onları unutmuşum. Sana oradaki tatlı şeylerden getirdim. İstediğini öğrensin diye. Bu biraz varmış.
bu ne anlamadım ama.
Aç bak. Direkt gördüm ve dedim ki İpek bunu çok güzel kombinler. Çok tatlı değil mi?
Tatlış. Ama nasıl kombinlerim bilemedim.
Kombinlersin. Etekli metekli güzel kombin olur. Hem de bahar geliyor. İnce hem. Ya baharlık yani.
İnşallah. Olur ya herhalde.
Bu kadardı.
Bilmiyorum, çok hayal edemedim.
Bu kadardı.
Tamam. Sağ ol.
<laughs> Bu tepkinin böyle olacağını biliyordum.
<laughs> Kanka yani ne tepki vereyim bilemedim. Ama yani bunu almana gerek yoktu.
Ben şey diye düşündüm. Hani mouse'un kablosu falan zarar görüyor dedim diye hatırlıyorum. Bunun bir de kablosu çok kalın.
Yok.
Güzel. O yüzden bunu aldım.
Kanka ben sadece dedim ki elim çok terlediği için ter izi oluşuyor dedim. Sen dedin ki benimkinde boşluk var, öyle bir iz oluşmuyor dedim.
İşte aldım işte.
O kadar kanka bir konuşmaya geçmedim. Memnunum gayet de. Neyse sağ ol kanka.
Neyse kullanırım ya bunu da. Güzelmiş.
Evet, bu kadardı.
Güzel kanka. Beğendim. Teşekkür ederim.
Hayırlısı.
Bunu da neyle kombinlerim bilmiyorum kanka.
Kombinlerim bunun üstüne bile olur ya.
Yani kanka olur da bakayım. Gerçi fotoğrafta güzel çıkıyormuş. Gerçekte birazcık şey hissettim. Belki yakından gördüğüm için kanka. Hani bir şeyle kombinlediğimde çok garip kaçacak gibi hissettim.
Yok yok. Evet.
Öyle. Güzel yani.
Bu kadardı.
Beğendim. İpler var. İpleri çekmedim. İpler. Böyle. İnce bu arada bayağı. Ben bu kadar inceyle çok örmüyorum ama örerim. Güzel, sağ ol yani. Beğendim. İkimize birer şey örerim. Şeyler var ya böyle delikli delikli şöyle yarımlar.
Aa, olur.
<laughs> Çok tatlı kombin olur kanka. Yeter mi bilmiyorum ama.
Olur. Getiririm de. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Yapmadığım plan oldu. Durun. Şöyle plan yapmıştım. Şimdi bugün Peri'ye gidecektim. Sonra cumartesi de Beyza'ya sürpriz yapacaktım. Elimde pastayla evine gidecektim Beyza'nın. Ama şöyle bir şey gerçekleşti. <laughs> Şu an Peri ile Beyza buluşacakmış yarım saat. Bu yüzden Peri'ye setup ayarladım. <laughs> Dedim ki ablam sana işte geçen ay geldiğimde dedim hediye getirmiştim dedim. Geçen ay geldiğimden haberi yok. Bir günlüğüne gelmiştim dedim. İşte şeyim zamanım olmadı sana hediyeyi veremedim falan filan. Hediye olacağını biliyor. <laughs> Ama benim götüreceğimi bilmiyor. Ablam götürecek sanıyor. Şimdi <laughs> ona setup ayarladım. Aa, çok kötü. Şimdi öğrendim ki Beyza ile buluşacaklarmış. O yüzden Beyza'nın hediyesini de aldım. Senin hediyesini de aldım. Gidiyoruz. Ay çok heyecanlandım. Oluşturmadığım setup oluştu. Durun. <laughs> Yalnız nasıl olmuşum küpelerim. Ay çok heyecanlandım. Çünkü bak Peri'den çok büyük bir tepki <laughs> bekliyorum çünkü. Onunla bayağıdır sohbet ediyoruz ve hiçbir fikri olduğunu sanmıyorum. Sanmıyorum yani. İstanbul'um da İstanbul'um. Hava çok güzel. Gelsin ona gerçek sarılmamı almaya geldim diyeceğim bakalım. <laughs> Çok, çok özledim. Gel artık. Ne olur sarılmak istiyorum. İn aşağı. İçinden bana sövüyor şimdi. Ya ben gider alırdım. Ablasını da buraya kadar getirttirdi. İniyormuş, iniyormuş. İniyormuş. Asansörün sayısından anlayabiliyorum sanki ama bilmiyorum. Şu an çok heyecanlı. Sıfır oldu. Dur. Geldi mi? Kalbim güm güm atıyor. Çok heyecanlıyım. Sarılmak istiyorum bir an önce. Geldi. <laughs> Gerçek sarılmamı almaya geldim. Hediyeyi de getirdim.
Şaka mısın sen?
Dur ağlayacağım. <laughs> Video çekecektim ya.
Aşkım.
Kızım çok güzel olmuşsun.
Aşkım.
Bana böyle bir şans verilmedi. Ben pijamayla geldim.
Ama ben sana hazırlanırsın diye düşünmüştüm o zaman.
<laughs>
Hayır ya, ben alıp çıkacağım diye pijamayla geldim.
Ben seni cumartesi bekliyordum.
Cumartesi gelecektim. Bak anladın değil mi? Annen mi söyledi?
Annem sen.
Ya.
Eve bağımlılığım var.
Şimdi öncelikle Beyza'dan başlıyorum. Çünkü onun doğum gününü kutluyoruz şu an.
Wow. Korkuyorum.
Tepkini çok merak ediyorum. <laughs>
Korku içindeyim. Neden böyle şey yaptığını anlamadım. Oha!
Ve bir tane değil, 4 tane aldım.
Oha, evet.
Biri çok büyük bu arada.
Şu.
Evet. Ne çıkacak bilmiyorum içinden.
Oha! Oha!
Yavaş.
Oha!
Fazla oldu.
Pasta oluyor.
Pastayı atıyor.
Oha! Yere düştü. Dur atayım bari. Toplarım sonra. Oha baksana.
Hepsini biliyorlar. <laughs> Çünkü göstererek paketledim hepsini.
Evet.
Oo, vallahi limon geldi.
Oha, ben bu karıyı almaya çalışıyorum her yerden.
İşte dedim bu yoktur kesin Beyza'da.
Ay yok. Bir tanecik sete koymuşlar dev gibi şeye.
Getireyim. Aç bakayım. Şey bantlı. Açabilirsin hepsini bu arada. Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Açalım lan. Önce şunu açalım çünkü bunun içinden ne çıktığına inan bilmiyorum.
Olur. Onu ben de çok merak ediyorum.
Oha, kocamın kartı var.
Bu Evil J mi?
Evet.
Evil J çıkıyormuş dedim. Bunu kardeşine de verebilir dedim. O yüzden.
Evet, bunu şey yaparız.
Ama bilmiyorum, kardeşinde varsa.
Buradan kocam çıkıyor. Kocam çıkıyor. Kocam var burada.
Evet onu gördüm, dedim ki hem dedim bu kız var. Piksel var hem de konuşamadım ya bu kız.
Evet ya, aynen. <laughs> Ondanım yok benim. Çok pahalıya satıyorlar onu ya.
Evet biliyorum. O yüzden hemen dedim.
Bunlara kaç para verdin pardon? Seni döverim.
Sakın sakın bakmıyorsun paralarına. Çünkü onlar çıkaramadım yani dergi olduğu için. Yazıyor fiyatları. Lloyd çıktı.
Evet, kişisel hiçbir Lloyd'um yok çünkü evdeki bütün Lloyd'ları Alp çalıyor artık. Bu benim. Bunu alacağım ve diyeceğim ki artık bu benim. Teşekkür ederim. Ötekinden düşman çıktı ve içinde kartlar var.
Oha.
Yine kocam.
Oha. Ya birinden kocan çıksın çok istiyordum ya.
Oo. Olsun ya.
Çünkü kocanın dümdüz kocan var yani.
Oğlum ben bunları hayatta bulamam ya.
Bu arada şu kızınki biraz zedeli. Baktım sonra da dedim ki zaten kız için alıyorum.
Olsun.
Dergiyi okuyamayacak. <laughs> Çok da istemem yani.
Aynen. Çeviri yaparız. İçindeki şeyleri kullanırız. İçinde şeyler var en azından bak. Kocam. Benim burada insan içerisinde yavşamam peki.
Olabilir böyle şeyler, tamam mı? Şu kartları alalım.
Kartlar ne alaka anlamadım ama kart dedim yine. Anlamı var mı bilmiyorum sana.
Çok güzel lan.
Koleksiyon işte.
Aynen, şeylerden sınırlı sayıda çıkıyor genelde. Dergilerden çıkanlar.
Artık bu senin Lloyd'un o zaman.
Evet ya, sonunda bir Lloyd'um oldu.
<laughs>
Ayağa kalkarsak sarılacağım. Ama şu an kalkamayız. Çıkaracağım inşallah kocaman.
Bayağı bantlı.
Evet. Yalnız senin şey paketleme her şeyi farklı bir markaya koy.
Kanka şey almıştım.
Poşet ayrı, şey ayrı marka olmuş.
Büyük şey almıştım. Paket almıştım. Ama sizin hediyelere yetmedi. <laughs> O kadar çok hediye vardı ki annem gelinkileri falan paketledikten sonra kalmadı. Sonra da gidip almaya şey yaptım. Zamanım kalmadı. Dedim bundan sonra da gidip alamam. Evde dedim hediye paketi vardır.
Evde ne varsa.
Onunla halledeyim dedim.
Çok yaratıcı olmuş bu arada. Asla hiçbir fikrim yoktu.
Maviyi açtı ve içinden bunlar çıktı.
Hayır, mavinin etrafında başka bir şey var dedim. Hani bunların hiçbiri alakalı değil muhtemelen ama yani içinden ne çıkacağını asla anlamadım gerçekten. Kart koleksiyonu. Şunu açacağız.
Evet.
Adamların dergileri de bir değişik. Bu ne mesela? Bunu çok düşündünüz mü?
Çok fazla <laughs> çok fazla şey yazmıyor mu?
Bu ne?
Bak. Ne alaka Z ile M aynı anda yazmışlar. Z ile N'yi aynı anda yapmışlar. S, Z, K aynı anda yazmışlar. Bunu nasıl okuyorsunuz mesela?
Değil mi? Nasıl okunuyor acaba?
Full sessiz harf. Bant var kenarlarında.
Ha, bu
Aa, Çok şık.
böyle kaydırarak açılıyormuş. Ben de şu an öğrenmiş oldum.
Çok iyi.
Evet, bir seri yapalım.
Bu arada Beyza'nın tepkisini çekemedim çünkü Beyza'nın annesi Beyza'ya söylemiş. <laughs> O yüzden.
Yok canım, öyle bir şey asla.
<laughs>
Karının başka bir şey var mı? Varmış şu.
Bu arada senin hediyeni de vereceğim şimdi. Şimdi Peri'deyiz.
Evet, yavaşça ona çevir ben bunları yaparken.
<laughs> Çayımı kenara alıyorum. Bunu gördüm ve gördüğüm an dedim ki bu Peri'nin <laughs> olmalı.
Ya.
Ve Peri'ninki özel paketleme.
Ya kartlı paket çok tatlı.
Ya.
Ya ama siz sarılabiliyorsunuz, adil değil.
Yanıma oturdu bir de benim. <laughs> Biraz bantlarım çok şey olduğu için <laughs>
Dur, yırtmadan açacağım.
Kağıt bant.
poor bir bant <laughs> olduğu için rezil bant.
Olur böyle şeyler.
10.000 tane kullanmazsam bantlanmadı.
Kağıt bant ya, çocukken çok yapışmıyor diye bundan veriyorlardı hep bize. Çok salak bir şey.
Çok gereksiz elime yapışıyor ama <laughs> aa, iki tane mi varmış içinde?
Düşmana da çıktı, dövdürürüz artık bunu.
Görür görmez dedim ki bu Peri'nin olmalı. Teşekkür ederim. Bir tık büyük sana büyük ihtimalle çünkü large aldım. Ama şey yapıp bol bol giyersin,
Aa.
Evet.
kazak sonuçta. <laughs>
Yaşasın.
İkisi bir almıyor kamera.
Aa, harika ya. Bayıldım gerçekten. Dump him.
Dump him. <laughs> Görür görmez dedim ki bunu almalıyım.
Aa.
Çok tatlı, rengine bak.
Rengi çok tatlı. Zaten ilk rengini gördüm, dedim ki aa bu neymiş, çıkardım Dump him yazıyor dedim. İşte bu. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bunlar kaç para tuttu Allah rızası için şu an? Çıldırmaz.
Sakın onların parasını çevirmiyorsun. <laughs> Seni döverim.
Tamam. Hocam. Bak hocam. Oha.
In this room is just us.
Evlilik var mı ya falan. Benim simplik şakam olur.
Evet, Peri de Dump Him tişörtünü giydi. <laughs> Dump him. <laughs> Kızla bütün toksik eşleri olan kızlara duyurulur.
Aynen öyle.
Konuşamıyorum.
Senin bunu okulda giymen lazım. Çok gerizekalı var sizin çevrede.
Bence de. Çok ikonik olur.
Ya sana anlattım mı bilmiyorum. Lloyd'u çocuğuyla yan yana koyalım.
Hepsi öldü.
<laughs> Evet, Jay direkt düştü böyle pastayı görünce dibi düştü sanırım.
Ayakta durmuyor.
Karısı yok.
Şunlar da kartlar. Şöyle.
Çok ağır geliyor nasıl?
<laughs> Sırtı çok ağır. Evet, bu kadar.
Bir sonraki gün arkadaşım Yeşim'e sürpriz yapmak istedim fakat evden uzakta olduğu için mecburen ona haber vermek zorunda kaldım ve buluştuk, gezdik.
Burada tuvalete gidemiyorum.
Evet, bugün son çiçek topladım onlara. Çok tatlılar. Bak ya, şurada böcek var sanırım ama neyse. Evet, bugün artık son sürprizimi yapıyorum.
Ömer'e sürpriz yapacağız. Bakalım ne tepki verecek. Ceren'e de sürpriz yapacağız. Önce Ceren'e yapacağız, sonra Ömer'e yapacağız. Bilmiyorum şu an sürprizler nasıl gelişecek. O yüzden kayda alabilir miyim onu da bilmiyorum. Ama kayda almaya çalışacağım. Evet. Çektim. Bu saç şeklinin bende anısı var. O yüzden şimdi 2 saniyede böyle topladım. Ömer şey demişti bir gün. Böyle saçımı topladım, nasıl olmuş ya, sanki tuhaf duruyor dedim. Bir şey yok ki ya, normal Fadime saçı dedi. Sürekli bir ara bunu yapıyordum çünkü. O zamandan beri ne zaman saçımı böyle yapsam aklıma Ömer'in Fadime saçı bu dediği geliyor ve sürekli böyle şey oluyorum. <laughs> Yeter artık bunu yapmayayım falan oluyorum. Ama bugün Fadime saçıyla karşılayacağım onu. <laughs> Beni uzaktan tanıyacak. Burayı nasıl böyle yapmışlar ya? Yine buradan <laughs> geçiyorum da. Bir an şok oldum biliyor musunuz görünce? Daha bir şeyini tamir ediyor. Ondan satayım yol. Çok yanlış bir yere girdim. Rezil oldum rezil. Böyle fotoğraf çekiniyordum. Kendim şey gibiydim. Flower, flower, flower diye. Jungkook gibi hissettim. Teşekkürler. Ve bunun arka tarafında morluk var hafif. Bakın. Çok tatlı.
Kanka sakin ol, arabayı falan parçalamadık, öyle bir şey değil.
Çocuk korktu ya.
Tepkisi çok. Dur açayım da.
Nasıl?
Öyle.
Aşkım.
Nasıl?
Ben sizi görmeye geldim. <laughs> Aşkım. Beni fark etmeyip Beyza'ya söylüp.
Aa.
Ömer bana kaş sabitleyicimi açıyor.
Benim kendi önerim bu arada arkadaşlar.
<laughs> Barkodlu.
Barkodluyum artık.
Hayır ben açacağım, dur. Getir. Bakıp şey yapmam lazım. Ön kamerayı aç.
<laughs> La çeviremiyorum.
Çevir. Tamam.
Oha lan cildin ne kadar güzel gözüküyor.
Aa!
Vallahi billahi.
Ah!
Şeffaf bak.
Getir bakayım.
Hadi bismillah.
Wow! Dur bekle. Kamerayı düzgün tut.
Ha.
Bu kadar mı?
Birazcık daha batırsana kanka. Ucuna gelmemiş ki çok.
Güzel güzel. Yeter.
Beğendin mi?
Beğendim, bizimledir. Bizimledir yalnız. Tamam.
Kaş sabitleyicim var artık.
Kuşum. Şuraları birazcık şöyle yap.
Getir bakayım.
Oralar kalkmış gibi gözüküyor biraz. Şöyle bak.
Elimle <laughs> dur dur düzeltirim.
Şöyle bir... Hayır. Şöyle bir çizgi var ya şöyle.
Tamam.
Böyle.
<laughs> Köylü düzeltmesi yaptım dur.
Neyse.
Evet.
Kaşları sabitledik. Ömer'in önerisi. Evet, make-up artist Ömer'in önerisi bu. Burada barkodu yapıştırdık mal gibi. Bir dakika bize şey lazım.
Çöpe atarız aşkım.
Harbi çöp lazım. Ay yoruldum.
Beni nasıl <laughs> tanımayışı. <laughs> Bir de üstüne şey, Beyza'yı sövüyor.
Vallahi çok garipti.
<laughs>
Beyza'yı harbi sövüyorum bu arada. Beyza yarım saatte gelemedi. Büyükçekmece'nin içinden dolanacak, aşağı alt tarafı yola çıkacaktı o kadar.
Ya hayır şey, o dönüşü biz kaçırdık. Çünkü şey oldu, arkamıza bir anda kamyon geldi ve düdü yapıyor. Yani bir dur da 2 saniye dönelim. Sağ şeyimiz açık. Neydi o?
Ne?
Sinyalimiz açık yani.
Hı?
<laughs> Sinyal ne demek?
Sinyal.
Sinyal ne demek?
<laughs> Signal.
<laughs> Sinyal.
İngilizce'de. Bunlar nerede kaldılar ya?
Neredeler?
Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Sizi çok seviyorum. Kanala yorum yapıp abone olup beğenmeyi unutmayın.